Röportajımız var. Bir bakalım. Bir bakalım, hep beraber izleyelim.
Nihat Hocam merhabalar. Eyüp Sultan'dayız ve Sultan ablayla karşılaştık. Kendisi sizlere hayat hikayesinden bahsedecek. Sultan ablacığım, hocam seni dinliyor olacak. Buyurun.
Selamünaleyküm hocam. Annem babam vefat etti benim. Ben tek başıma yaşıyorum. Şimdi hocam benim 12 tane hastalığım var. Hocalar bana diyor ki ihtiyaca mecbur olmadan sokağa çıkmayın diyor. Mecbur çıkmak zorundayım. Hem buraya ziyaretlere geliyorum ve de alışveriş yapmak zorundayım. Şimdi hocam bu Kur'an'da yazıyormuş. Ben bunu hoca kız arkadaşlarımla da sordum. Akraba akreptir diye yazıyormuş hocam. Bu doğru mu hocam? Şimdi biz 6 kardeşiz. 6 kardeşiz ama bana bakacak hiç kimse yok. Ben çünkü tek başıma kaldım.
Neden kardeşlerin senin yanında olmuyor?
Maalesef olmuyor işte.
Neden olmuyorlar?
Maalesef olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyorlar. Hiçbir şekilde bana destek olmuyorlar. Ben operasyon yapılacak.
Konuşmaya çalışıyor musun kardeşlerinle?
Kaç kere konuştum. Ben hastaneden geliyorum. İzah ediyorum. Bak benim diyorum operasyon olacak, hastanede refakatçi istiyorlar. İnsan der ki kardeşim refakatçi olarak ben geleyim yanında der. Yani ben yürüyemiyorum hocam. 12 tane hastalığım var. Yatakta kalıyorum. Benim yaşadığım ev her şey ıslak hocam. Duvarlar, yerler, evde ayakkabıyla geziyorsun.
Kardeşlerine seslenmek istesen ne söylersin?
Onlara ya söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ya Allah onlara, tamam mı? Allah onlara merhamet versin. Allah onlara vicdan versin. Onlarda merhamet yok. Onlarda vicdan yok. Bu nasıl Allah'ım bana iyi bir insan Hazretlerinin sabrını versin. Allah'ımdan başka hiç kimsem yok. Annemle babam olsaydı zaten ben bu halde olmazdım. Çok özlüyorum, evet. Hocam ben şimdi size şunu söyleyeceğim. Benim bu hastalıklarıma sebep olanlar, beni o evde yaşamama sebep olanlar bu dünyada yani aynısını yaşayacaklar mı? Öteki dünyada aynısını yaşayacaklar mı hocam?
Şimdi ablamız, Allah ona şifa versin, dua edelim. Akrabalarından yakınlık görememiş, öyle anlaşılıyor. Hastalıkları var, 12 hastalığım var diyor. Zaten doktorlar dolaşma dediğine göre muhtemel cilt hastalığı da var, öyle anladığım kadarıyla. Bazen güneşten etkileniyor bazı ciltler biliyorsunuz. Hassas ciltler var. Rüzgardan etkileniyor vesaire. Tabii ama ihtiyacı var. Pazara gidecek, çarşıya gidecek, ekmek alacak. Yani çıkması lazım. Bir yardımcı olsa, komşular yardımcı olsa iyi olur. Tabii maddi durumu nasıldır bilmiyoruz. Yani bazen yardım da parayla oluyor yani.
Yani akrabalar bu gibi hallerde bir ameliyat, bir cerrahi müdahale olduğunda akrabaların orada olması, kardeşlerin benzeri durumlar bir güçtür. Manevi bir kuvvettir yani. Kişiyi güçlendirir. Endişeyi azaltır. Kendini güvende hisseder. Değil mi? Ama tek başına ameliyata giriyor, tanıdığı yok. Doktorlar gerekeni yapıyor zaten. Teskin ediyorlar. Hemşireler, orada yardımcı elemanlar gerekeni yapıyor zaten fazlasıyla ama hani ne olsa olsun bir akrabasını görmek ister. Bu gibi hallerde hasta ziyareti dinin adabındandır, ölçülerindendir, emirlerindendir. Hasta ziyareti bazen farz hale dönebilir, sünnettir en azından. Akrabalar, akraba akreptir. Kur'an'da yazılıyor, yok öyle bir şey. Kur'an böyle bir şey yazmaz. Kur'an güzele yönlendirir, hedef göstermez. Her akraba akrep değil tabii ki yani. Ama akrep gibi olan akraba var tabii ki. Hepsini aynı tepsiye koymak doğru değil. Bir sorusu var hanımefendinin herhalde, alalım sorusunu.
Allah'ım beni çok seviyor diyorum. Allah çok sevdiği kuluna hastalık vermiş. Doğru mu hocam? Benim bu kadar 12 tane hastalık olmamın sebebi bu benim sınavım mı hocam?
İmam Şafii'ye dostu uğruyor. İmam Şafii hasta. Ki biliyorsunuz basur hastalığından genç yaşta vefat etti. İmam Şafii seyit olan bir imamdır yani. Peygamberin soyundan gelir. Kureyşlidir yani. İmam Şafii hasta, dostu ziyaret ediyor. Dostuna diyor ki Allah'tan günahlarımın affı için beni hasta etmesini istedim diyor İmam Şafii. Yani Allah bana hastalık ver, günahlarımı temizle. Yanındaki hocası, üstadı ve hocası, arkadaşı diyor ki sus Muhammed. Muhammed bin İdris Şafii sus, dilini tut. Senin ve bizim gücümüz böyle şeylere yetmez diyor. Allah'tan şifa dile. Allah diledi mi şifa da verir, hastalığı da yavaşça geçirir. Yani hızlı bir şekilde geçirtir diyor. Sus ve diline hakim ol Muhammed diyor. Arkadaşı arkadaşa söylüyor. Onun için Allah sevdiği kullara hastalık verir. Kul böyle görmeli. Bazen kötülere hastalık verir, bazen iyilere hiç hastalık vermez. Onun için genel bir prensip koymak doğru değildir. Ama peygamberler imtihan olduklarında çetin imtihan olmuşlar. Hz. Musa'dan tutunuz Hz. Eyyub'e kadar bütün peygamberler çetin imtihandan geçmişlerdir. Hz. İsa yakalasalardı çarmıha gelmeyecekler miydi? Allah İsa'yı çekti yukarıya, İsa kurtuldu. Hz. Peygamber hayatını ne kadar çile çekti. Evet bunlar doğru ama bunu genelleştirmek Allah sevdiğine böyle verir demek doğru bir şey değil. Bir şeyi çağrıştırır yani.
Ne diyeceğiz? Allah'ım kötünün şerrinden, kötülüğün şerrinden, hastalığın şerrinden, kaza ve kaderin kötü tecellilerinden senin kaderine sığınırız. Senin hükmüne sığınırız. Senin rahmetine sığınırız diye konuşmak daha doğrudur. Benim bir dostum vardı. Daha önce söylemişimdir. Yıllar önce resmi bir dairede çalışıyordu. Ben de Mısır'dan dönmüşüm. Her cuma bir resmi dairede, işte adı tek tek saymak istemiyorum, resmi dairelerde cuma namazı kıldırıyordum. Yani her hafta bir yerdeydik. Eğer orada mescit yoksa mescit açmaya çalışıyorduk. Mescit varsa mescidi büyütmeye çalışıyorduk. En azından 4-5 resmi kuruluşa o dönemde mescit koydurttum. Elhamdülillah. Bir hoca olarak, bir ilahiyatçı olarak, Diyanette çalışan biri olarak. Bir gün bir arkadaşımız, Karadenizli bir arkadaşımız, çok kaliteli, şerefli, asil bir arkadaşımız bana dedi ki, namaza başladı, ibadete başladı. Hocam dedi, benim günahım çok dedi. Ya dedim, hepimizin günahı çok dedim. Ben dedi Allah'tan bir hastalık isteyeceğim. Yapma dedim. Yok istiyorum dedi. Allah günahlarımı silmek için beni hasta etsin dedi. Bütün sözlerime rağmen beni dinlemedi. 10 gün sonra hastaneye yatırdılar. İşte bir hastalık teşhisi kondu. 6 ay içinde vefat etti. Yanına gittiğimde dedi ki keşke seni dinleseydim ama hamdolsun Allah beni temizliyor dedi. Asil bir adamdı yani. Onun için öyle demeyeceğiz. Allah'ım beni hasta yok. Allah'ım şifa ver. Resulullah bir adamı gördü. 30 kilo var yok. 35-40 kilo. Ufak bir şey. Nedir bu dedi. Niçin böyle bir kenara sığınmış hasta? Dediler ki ya Resulallah hiç şifa duası etmiyor. Etse ya dedi. Biri ona öğretse de ey şafi olan Allah bana şifa ver dese ya dedi. Dedi adam ve düzeldi. <laughs> Yani din demiyor hemen kendini teslim et. Gayret et. Şifa bulmak için bütün yolları dene. Takdir yine kimindir? Hudanındır. Onun verdiği hüküm geçer yani. Ama sen esbaba tevessül etmek, sebeplere sarılmakla yükümlüsün. Yükümlüsün bununla, mecbursun. Şifa aramaya. Şifa Allah'tandır.